Kız X ışını görüşünü açtı ve kurnaz kadının başka bir adamdan hamile olduğunu gördü. Yine de o kadın babasının, yani C E O'nun peşindeydi. Kız bir büyü yaptı ve babasına da ekstrem ışını görüşü verdi. Babası baktığı anda kadının aldatmacasını fark etti ve onun hamile olduğunu gördü. Öfkesi öylesine kabardı ki ağzından kan geldi. Kız hemen babasının bir lanet altında olduğunu anladı ve önceden hazırladığı özel bir hapı çıkardı. Babası hapı yuttuktan sonra laneti kırmak için başka bir büyü yaptı ve anında kırk yıllık felç yok oldu. Ancak o zaman C E O kayıp kızının sıradan biri olmadığını fark etti. Onunla kaybettiği zamanı telafi etmek için onu bir mücevher müzayedesine götürdü. Sergilenen ilk parça büyük bir ham taştı. Müzayedeci taşın içinde nadir bir mavi safir olduğunu iddia etti ve yüzeyinde yeşil bir leke gördükleri için herkes ona inandı. Ama kız tekrar X ışını görüşünü açtı ve taşın tamamen değersiz olduğunu keşfetti. Babasına teklif vermemesini tavsiye etti. Zengin bir adam onlarla alay ederek parası olmayanların müzayedelerde yeri olmadığını söyledi. Kız onu tamamen görmezden geldi. Bu sırada zengin adam taşı iki milyon dolara satın aldı. Daha sonra ikinci bir ham taş sergilendi. Ancak garip bir şekilde kimse ona teklif vermedi. Çünkü sadece sıradan bir kaya olduğunu düşündüler. O anda kız tekrar X ışını görüşünü kullandı ve içinde paha biçilemez bir hazine olduğunu gördü. Babasına hızlıca teklif vermesini söyledi ve C E O derhal beş milyon dolar teklif etti. Zengin adam tekrar güldü ve taşın beş dolar bile etmediğini söyledi. Kız teklifi elli milyon dolara çıkardı ve şöyle dedi. Hangi taş daha değerli çıkarsa kazanan o olacak. Adam hemen kabul etti. Kız güvenle platforma çıktı ve sihrini kullanarak zengin adamın taşını yardı. İçinde en az yirmi milyon dolar değerinde bir yeşim taşı vardı. Adam çok sevindi. Ama kız taşın alt yarısını açtığında bunun sadece sıradan bir kaya olduğu ortaya çıktı. Adam şoke oldu, yine de üstün olduğunu düşündü. Sonra kız kendi taşını yardı. İlk bakışta sadece sıradan bir kaya gibi görünüyordu ve adam acımasızca onunla alay etmeye başladı. Ama ikinci bir kesik attığında herkes şok oldu. Çünkü içinde en az yüz milyon dolar değerinde saf bir kırmızı yakut ortaya çıktı.